Efendim, Aleyna Tilki'nin evine kadar giden ve çiçekler gönderen takıntılı hayranıyla ilgili mahkeme dikkat çeken bir karar verdi. Karşılıklı bir duygu olmadığı için çiçek gönderilmesi cinsel taciz suçu sayıldı ve takıntılı hayran üç bin üç yüz yirmi lira para cezası ve bir yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı.
Moralmen çok karmaşığız.
Mahkeme hoşlanma duygusu karşılıklı değil dedi. Çiçek gönderilmesini cinsel taciz suçu olarak belirledi.
Ayrı iklimsin ne çare, ben sana vurgun bir çare.
Aleyna Tilki'nin takıntılı hayranına üç bin üç yüz yirmi lira adli para cezası, konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundansa bir yıl üç ay hapis cezası verildi.
Benim ölmemi istemeleri normal mi mesela?
Genç popçu bir süre önce engellendiğini iddia ederek yaşadıklarını sosyal medya hesabında anlatmış, ölmemi istiyorlar demişti.
Bu sektörü domine eden insanlar çok az sayıda. Büyük bir bölümü omurgasız yani.
Dansıyla ünlü yıldız Britney Spears'e benziyor iddiaları içinde sadece kalitemiz benziyor demiş, bu açıklamalarına ünlülerden destek gelmişti.
Yaşımız benziyordu. Aynı yaşlarda çok ünlü olduk. Benzetebilirler o yüzden.
Tüm bunlar yaşanırken bu kez de takıntılı hayranına verilen cezayla gündeme geldi Aleyna Tilki. Öyle ki takıntılı hayranı iki yıl önce Üsküdar'da yaşadığı sitenin jiletli tellerinden atlayıp evinin önüne gitmiş ve taciz mesajları atmıştı.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
O olaydan sonra takıntılı hayran Muhammed Erkam hakkında dava açıldı.
Kimseyi tanımadım ben.
Mahkeme, sanığın çiçekleri şarkıcının iş yeri adresine değil şahsi konutuna gönderdiğini kaydetti ve hoşlanma duygusunun karşılıklı olmamasına rağmen gerçekleştirilen bu durumun cinsel taciz suçunu oluşturduğunu vurguladı. Muhammed Erkam'a Aleyna Tilki'ye karşı cinsel taciz suçundan üç bin üç yüz yirmi lira adli para cezası, konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundansa bir yıl üç ay hapis cezası verildi.